Bir bankanın kendi bünyesinde bir müzesi var. Bu müze ücretsiz olduğu için gelir gider ve maaşlar banka tarafından finanse ediliyor. Oğlu diyor ki onların kalkınmasına sebep olacağım. Tekel bayinde çalışmaktan ne farkı var bunun diyor. Diyanete sormuş, haram demişler. Bu konu hakkında bizi aydınlatabilir misiniz? Peki Türkiye'de herhangi bir kurum veya kuruluş gösterin bana, helal olsun. Yani normalde Diyanete sormuş, Diyanet'in kazancı helal mı ki? Veya benim şirketim var, ben ticaret yapıyorum. Benim kazancım komple helal mı ki? Şimdi hani işte vergiydi, sigortasıydı, muhtasardı, peşin peşin yatıyor. Önceden yatıramıyorduk. Faiz ödüyorduk. Diyanetle alakalı hem Anayasa Mahkemesi'nin bu noktada kararı var, hem de anayasada hükmü var. Diyanet laik bir kurumdur. Anayasada hüküm var. Diyanet laik bir kurumdur. Diyanet dahi laik bir kurumsa o zaman Türkiye'deki hangi kurumu siz dini göreceksiniz? Allah bizi affetsin.